Herkese hayırlı günler arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Xiaomi, Poco gibi telefonlarda Wifi kesilme, ondan sonra şarja bağlarken aniden kapanma, telefon esnasında, yani konuşma esnasında kesilme veya direkt şak diye kapanma konularını işleyeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi bu sorunların neden kaynaklandığını öncelikle belirteyim. Şimdi bu son güncellemeden sonra bu tarz sorunlar çok yaygınlaşmaya başladı. Şimdi bunun iki sebebi var. Bir, ROM'dan dolayı. Bu ROM'u bugün sizlerle değiştireceğiz. Zaten videomuzun ana konusu bu olacak. Onun dışında ikinci sebebimiz de şudur. Eğer yurt dışı cihaz aldıysanız bu cihazların bazıları işlem görmüş oluyor. Parçası değişiyor veya sonradan parça ekliyorlar veya daha önce satmış oldukları kişi tarafından bir şey oluyor. Parçayı değiştirip sıfır diye satıyorlar. Bu tarz durumlar oluyor. Onun dışında garantili telefonda da bunu yaşama olasılığı var. Eğer bunu yaşarsanız zaten direkt garantiye gönderin. Telefonu incelesinler. Zaten ROM'unda sıkıntı varsa ROM'unu düzeltirler veya bir parçasında sıkıntı varsa halledilir. Onları hallederler. Onun dışında yurt dışı cihazı da kimden aldıysanız aynı şekilde ona gidip kontrol ettirebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar, bu tarz sorunların ana nedeni bu son gelen güncelleme. Bunun öncesinde bir sıkıntı yaşamıyorduk hiçbirimiz. Ben de çok sıkıntı yaşıyordum. Şimdi arkadaşlar şunu belirtmek isterim. Videoyu sardırmadan izleyin lütfen. Çünkü yapacağımız işlem gerçekten riskli bir işlem. Sorumluluk size aittir. Videoyu sardırmadan izleyin lütfen. Yapmış olduğum adımları bir bir uygularsanız sorunsuz bir şekilde işlemi gerçekleştireceksiniz. Şimdi telefonunuz global ROM'sa veya herhangi başka bir ROM'sa, Türk ROM'uysa falan bunu değiştirmeyi göstereceğim. Ben şu anda Endonezya ROM'u kullanıyorum. Bana göre bütün ROM'ları denedim. En stabil olanı Endonezya ROM'udur. Bu ROM'u sizlerle beraber şimdi yapacağız. Evet arkadaşlar, videoya geçelim. Şimdi Öncelikle arkadaşlar, Google Play Store'dan MIUI Downloader adlı uygulamayı indiriyorsunuz. Buradan cihazınızın modelini yazıyorsunuz. Benimki Redmi Note 8. Ve buradan giriyorsunuz ve MIUI Stabil diyorsunuz. Sizinki burada hangi sürümse zaten böyle çerçeve içerisinde alacaktır. Büyük bir ihtimalle global sürüm veya diğer üçüncü olan sürümdür. EEA sürümü olabilir. Evet arkadaşlar, şimdi hangi ROM'u istiyorsanız, hangi sürümü istiyorsanız en eski sürüme de gidebilirsiniz ama bunu yapmak istiyorsanız tek tek indirin. Çünkü bir anda oraya geçmeniz telefonunuzu çökertebilir. Telefonunuz kilitlenebilir. Böyle bir riski var. Telefon kendini kilitlerse bir daha tekrardan açılmaz ve telefonunuz çöp olur. Bunlara dikkat edin. Benim size tavsiyem öncelikle MIUI 12'den başlamanız. MIUI 12. Ben şu an 12.5 kullanıyorum ve memnunum. Bir sıkıntı yaşamıyorum. MIUI 12'yi indirebilirsiniz. Şimdi ben örnek olsun diye iki tane indirdim. Şimdi size şöyle göstereceğim. Öncelikle yapmanız gereken şunlar. Ayarlara geliyoruz. Ondan sonra telefon hakkında kısmına geliyoruz. Burada MIUI sürümüne tıklıyoruz. Böyle kontrol ediliyor diyor. Sonra buraya MIUI 12.5 yazısını oraya basıyoruz ve ek güncelleme özellikleri açık diye bir bildirim gelecek size. Ondan sonra 3 noktaya tıklıyoruz ve güncelleme paketini seçin diyoruz. Evet, şimdi mevzu burada patlıyor. Download kısmına geldik. Ben şimdi iki tane sürüm indirdim. Bir tanesi global, bir tanesi de Endonezya sürümü. Şimdi benim sürümüm şöyle göstereyim. Benim sürümüm 12.5 12.5 3.0 Endonezya sürümü. Buna tıklıyorum. Tamam diyorum. Bir saniye, şu şarja bağlayalım hemen. Evet, şarja da bağlamayı unutmayın arkadaşlar. Böylelikle göstermiş de olduk. Güncelleme paketini seçelim. Ondan sonra download diyelim. Ondan sonra tekrardan buna tıklıyoruz. Burada bilgi toplanıyor diyor. Bunun yüklenmesini bekliyoruz. Evet.
Bu yöntemi yaptıktan sonra telefonunuzda oluşan sorunlar olacak, çözüme kavuşacaktır. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle bir şey geldi. Yeniden başlat ve güncelle demiyoruz. Telefonumuzu aşağı alıyoruz. Şimdi yapacağımız işlem şu. Buradan <clears throat> dosya yöneticisine geliyoruz. Buraya girdik. Şimdi buradan yukarıdan dosyaya tıklıyoruz. Download kısmına geliyoruz. Ve şöyle yapıyoruz. Şimdi biz bunu seçmiştik. Bunun ismini kopyalıyoruz. Şimdi bu ara işlemde telefonu kandırıyoruz yani. Böyle daha fazla diyoruz. Yeniden adlandır diyoruz. Buradan ismini kopyalıyoruz. Şöyle göstereyim. Kopyala diyoruz. Kopyala diyoruz. Evet arkadaşlar. Sonra buraya geliyoruz. Şunu silebilirsiniz arkadaşlar. Bunu silebilirsiniz. Buraya geliyorsunuz. Yeniden adlandır. Yapıştırıyorsunuz. Buradan şu sondaki zip yazısını siliyorsunuz. Tamam diyorsunuz. Şimdi telefon aslında biz ilk seçtiğimizde Endonezya sürümünü seçmiştik ve MIUI 12.5 yüklemesini istemiştik. Buradan ismini değiştirdiğimiz zaman sadece, bu arada şunu da belirtmek isterim. Bu yapmış olduğumuz işlem sadece MIUI 12.5 Android 11 olan veya evet MIUI 12.5 olan telefonlarda olmaktadır. MIUI 12.5 değilse telefonunuz, 12'de ise güncellemediyseniz güncelleyip öyle biraz kullanın. Yine aynı sorunlar devam ediyorsa MIUI 12.5'tan bu göstermiş olduğum yöntemle daha alt sürümlere düşüp sorununuzu çözebilirsiniz. Ama benim size tavsiyem ROM'unuzu değiştirmenizdir. Benim şu an kullanmış olduğum ROM'da şöyle bir güzellik daha var. Bu Google aramalar falan bunlar gözükmüyor. Bunlar kendi telefonun orijinal telefon ve mesaj uygulaması, kayıt özelliği falan var. Bu ROM'a geçerseniz memnun kalırsınız. Her neyse devam edelim. Görmüş olduğunuz gibi burada değiştirdik. Güncelleyiciye geldiğimizde yeniden başlat ve güncelle. Ben şimdi basmayacağım buna. Siz basın. Buna basın olacaktır. Çünkü ben daha yeni yaptım bu işlemi.
Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Bu arada bilgileriniz gitmeyecektir. Ama eğer şöyle bir şey olur. Eğer ki MIUI 12'den atıyorum şöyle olabilir. Eğer ki globaldan Endonezya'ya geçiş yaparken bazen bilgiler silinebiliyor. Bunları da yedeklemeyi unutmayın. Bilgilerinizi yedekleyin. Her türlü yedeğinizi alın. Ama bazen de bu geçiş esnasında silinme olmuyor. Sürümler arası geçişlerde aynı şekilde bazen oluyor, bazen olmuyor. Ben yaptığımda Endonezya sürümüne geçtiğimde benim herhangi bir bilgim silinmedi. Sizde silinme ihtimali olacağından dolayı siz bilgilerinizi Google Drive'a, Google fotoğraflara, işte WhatsApp'ınızı, Instagram'ınızı, buraları, Instagram'a gerek yok da WhatsApp'ınızı yedekleyin. Yedeklemeyi unutmayın. Yapacağımız işlemler bu kadardı. Ondan sonra telefonunuz açılacaktır. O yükleme sırasında lütfen sabırla bekleyin. Eğer ki telefonunuzu o yükleme ekranında kapatırsanız telefonunuz kilitlenecektir ve hiçbir şekilde açamayacaksınızdır. Onun dışında eklemek istediğim bir şey yoktur. Söyleyeceklerim bu kadardır. Bu işlemleri yaparsanız yaşamış olduğunuz sıkıntılar çözülecektir. Ancak şu anda bulabildiğim en kalıcı yöntem budur. Daha kalıcı bir yöntem bulduğumda sizi haberdar edeceğim. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Allah'a emanetsiniz.